Artık bütün dünya toplumları için alkol tüketimi çok önemli, sağlığı tehdit eden bir noktaya geldi.
Yapılan araştırmalara göre sağlığa zararıyla hepimizin bildiği alkolün 7 farklı kanser türüne neden olduğu ortaya çıktı.
Bütün alkol tüketiminin ciddi oranda 7 büyük kansere neden olduğu, onların bir nedeni olabileceği ortaya konmuştur.
Alkol tüketimini önlemek için çeşitli ülkelerde alkol şişelerinde kansere neden olabilir etiketi olduğunu söyleyen biyokimya ve klinik biyokimya uzmanı Doktor Ali Coşkun etkili bir yöntem olduğuna dikkat çekti.
Naçizane uyarımız hekimler olarak şudur. Alkol şişelerinin üzerine kanser yapabilir şeklinde bir etiket uyarısı olması kişileri bunu tüketmekten birazcık daha alıkoyacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Avrupa'da yavaş yavaş, Amerika'da, Kanada'da bunun örnekleri görülmeye başlandı. Etiketler üzerine bir uyarı yazılmaya başlandı.
Bu kapsamda toplum sağlığını korumak adına bu tür uygulamaların bir gereklilik olduğunu vurgulayan uzman isim Ali Coşkun, farkındalık yaratmak amacıyla Türkiye'de benzer adımlar atılması için çağrıda bulundu.
Ülkemizde de inşallah bütün alkollü mamullerin üzerine kanser yapabilir şeklinde bir etiket uyarısı, kişileri caydırıcı bir etiket uyarısı olursa insanlarımız daha sağlıklı günler geçireceklerdir.